Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım her şey yolunuzdadır hayatınızda. D S seçmeli bir açılımla karşınızdayım. Açılımımızın konusu aklınızdaki kişiler sizi fiziksel olarak nasıl görüyorlar, nasıl buluyorlar? Bununla ilgili olacak. İki tane e, görselim var. İlk gör- görsel seçenler bunu seçebilir. İkinci görsel seçenler de bunu seçebilir arkadaşlar. Seçtiğiniz görsele göre de açılımı detaylandıracağız. Ben ilk seçtiğiniz görsele göre açılımı başlatmak istiyorum. Şöyle durursa. Bakalım aklınızdaki kişiler sizi nasıl görüyorlar fiziksel olarak. Değnek ikilisi, tılsım ikilisi, tılsım dörtlüsü, tılsım onlusu ve kılıç yedilisi. Bilinç, erginlik, farkındalık, çiçeklenme ve bütünlük. Nedense bu desteği seçen arkadaşlar direkt spesifik mavi tonları, indigo mavisi gibi mavi tonları, renkli tonlar ama özel, özellikle bir lacivert mavi detayı gelmiş. Belki bu renkleri size çok yakıştırıyor olabilirler ve aynı zamanda sıcak bir kırmızı ton. Yine bu desteği seçen arkadaşlar dönem dönem renkli giyiniyorsanız veya bu şekilde giyinmeyi seviyorsanız bunu da çok çekici bulduklarını ve beğendiklerini söyleyebilirim. Taklit, ruh halleri hakimiyeti, yenileme. Bunlar artı on sekiz kartları olduğu için arkadaşlar göstermiyorum. O yüzden şu aşağıya doğru çektim. Bir tane size mesaj gelsin melek kartlarından. Bir tane, bunu da en son açılımın sonunda söyleyeceğim. Evet, şimdi yavaştan bir bakalım kartlara, enerjilere. Arkadaşlar burada tılsım ağırlıklı geldiniz. Şimdi enerjiye bakıyoruz ve sizi nasıl gördüğüyle ilgili sorduğumuz için toprak ağırlıklı bir enerjiniz olabilir. Ya da enerjinizi dışarıya yansıttığınız bu kişinin sizden aldığı enerji böyle olabilir. Yani daha çok aslında Oğlak, Boğa, Başak etkileri var. Ee, yine toprak etkisi olduğu için de sizi nasıl buluyorlar, çekici buluyorlar mı, neyi beğeniyorlar? Hem dış görünüşünüzden bahsedeceğiz hem de biraz da karakter özellikleri çıktı burada. Ondan da bahsedeceğim.
Öncelikle e, şimdi toprak ağırlıklı olan bir enerjiniz olduğu için belki de dönem dönem e, aslında burada ciddi bir tarafınız olduğunu her zaman renginizi belli etmeyen bir karakter özelliğinden bahsetti. Yani farkındalığınız yüksek, bilinç düzeyiniz yüksek, e, olayları değerlendirirken farklı açılardan olayları değerlendiren bir tarafınız var. Aslında nasıl buluyorlar sizi diye sordum ama daha çok karakter özelliğinizden direkt bahsetti. Enerji bana o şekilde aktı. Tabii ki fiziksel özelliklerden de bahsedeceğim ama bunları söylemeden geçemeyeceğim. Burada çok yoğun bir mantık enerjisi veya adımlarını sağlam atan, bazen aslında ruh hallerinizin değişken olduğunu da fark etmiş bu kişiler ya da ruh halinize göre giyindiğinizi düşünmüşler. Yani eğer enerjiniz yüksekse bunu giyim tarzınıza yansıttığınızı ama ruh halleri de çok sık değişme, yani burada aslında bir şekilde yani toprak olmasına rağmen değişimi seven, kendini, imajını değiştirmeyi de seven bir tarafınız olabilir. Belki sık sık e, saçınızı değiştiriyor olabilirsiniz. Farklı şeyler denemeyi seviyorsunuz. Her ne kadar toprak enerjisinde aslında çok fazla değişim yoktur ama bu kişi sizin karakterinizle imajının dönem dönem çok değişebildiğini, ruh halinize göre giyine, giyinebildiğinizi, eğer kendinizi iyi hissediyorsanız çok daha renkli, aslında enerjisi yüksek kıyafetler giymeyi sevdiğinizi ama eğer enerjiniz çok da yoksa daha aslında tek tonlarda, yani aynı renk tonlarda, örnek veriyorum sadece kahverengi, sadece siyah, desensiz, sade şeyler giyindiğinizi ama ruh halinize göre kendinizi iyi hissettiğinizde de canlı tonlar kullanmayı sevdiğinizi ve dış görünüşünüze eğer mutluysanız, enerjiniz yüksekse dış görünüşünüze bunu çok rahat, rahat yansıtabildiğinizi ve burada çiçek detayı çok fazla gördüm ben. Eğer çiçeklerle uğraşmayı seviyorsanız veya çiçek desenli şeyler de giyiyorsanız elbiseler, basma gibi kıyafetler, bunları hatta şalvar detayı gördüm ben. Ee, farklı, farklı tarzda, biraz salaş tarzı olan insanlar da var bu deste seçenlerde büyük ihtimal. Bunları size çok fazla yakıştığını düşünüyor. Şimdi ben burada e, aslında biraz kendine has ve sıra dışı şeyler giymeyi seven, takmayı seven, belki bazen dönem dönem çok farklı bileklikler, farklı saç aksesuarları takıyor olabilirsiniz. Hatta bu deste seçenlerde e, çok sık saç renginizi, modelini, boyutunu değiştiriyor olabilirsiniz. Hatta herkese uymayacaktır ama burada toplum normal normlarına göre biraz daha farklı giyinebilen de bir e, renkli bir e, giyim tarzınız olabilir. Saçlarınız örgü ama e, ona ne deniliyordu? E, Fra- Afrika örgüsü gibi olanlar olabilir. Rasta olanlar olabilir. Burada bir saç detayında farklılık var. Hatta yine saç rengi biraz daha aslında maviyi de boyatan, dönem dönem renkli saçlar e, kullanan farklı e, im, e, imajlar çiziyorsunuz bu kişiye. Ama şimdi bu kolektif bir açılım olduğu için burada e, iki tarafı ayrı yorum yapacağım. Yani bir tarafta bir klasik olan, e, yerine göre giyinmeyi bilen aslında iş ortamındaysa eğer iş ortamında ciddi kıyafetler, klasik kıyafetler giyinen bir taraf var. E, bir tarafta da E, aslında iş hayatının dışında kendi özel hayatını çok daha renkli giyinebilen, renkli aslında olmayı seven, enerjisi yüksek olduğundaki e, takıp takıştırmayı çok seven e, ve bunların size çok diğerlerinden ayıran bir özellik olduğunuzu farklı bulduğunu söylüyor ve bu durum bu kişinin çok hoşuna gitmiş. Hatta sık sık saçınızı değiştiriyorsanız boyutunu, rengini, bunu da size çok yakıştığını düşünüyor. Ve e, size de şöyle söylüyor. Bu kişi ne yaparsa yapsın, istersen klasik giyinin, isterseniz farklı marjinal giyinin, size her tarzın çok yakıştığını, çok yakışacağını düşünüyor. Çünkü dış görünüş olarak fizik yapınızın çok aslında düzgün olduğunu düşünüyor. Yani burada e, fizik olarak kadın olun erkek olun çok düzgün bir proporsiyona sahip olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de kendi fiziğinize de uygun giyinmesini bilen insanlar da olduğunuz için bu kişi diyor ki o ne yaparsa yapsın benim gözüme her zaman çok hoş, çok çekici gelecek. Çünkü onu ben her halükarda, her hali çok beğeniyorum. Çünkü zaten çok güzel birisi. O yüzden de ne kadar ruh hali aslında inişli çıkışlı olsa da, ne kadar çok kendisini yenilese ve değiştirse de ben onun her halini, isterseniz daha sade giyindiğiniz haliniz, isterseniz renkli giyindiğiniz haliniz, her halini size çok yakıştığını düşünüyor bu kişiler. Burada çok çekici, çekici buluyorlar arkadaşlar size. Özellikle bir saç detayı da görüyorum. Bazen saçınızı topluyor olabilirsiniz. E, at kuyruğu yapıyor olabilirsiniz veya dağınık bir topuz yapıyor olabilirsiniz. Bunu size çok hoş buluyorlar. Hatta size belki de bu konuyla ilgili iltifat etmiş olabilirler. Bazı kişilerde saçlarında kakül olan arkadaşlarım dinliyorsa, hem kakül olup hem saçlarını topluyorsanız bu halinizi uzaktan uzağa bakıp ne kadar hoş diye aklına geçiriyor olabilir. Yine saçlarınız renkliyse, bazı saçlarda, çünkü ben mavi detayı gördüm, bazı saçlarda hafif bir bakır tonları gördüm e, ve uzun saç gördüm burada. Sarı, hatta sarı olanlar da var. Yani renkli saçların da size çok yakışacağını e, düşünüyorlar ya da öyle gördülerse çok da beğenmişler. Yine e, boyun yapınız, omuz detayını, eğer sırt e, dekolteli bir şey paylaştıysanız veya bu kişi sırtını sırt dekolteli bir kıyafetle sizi gördüyse e, bakmaya <laughs> doyamamış. Burada çok hoş bir sırt yapısı, e, pürüzsüz bir ten görünüyor. Bu arada ten renginizi de çok beğeniyor bu kişiler. Çok pürüzsüz, çok e, beyaz tenli de olunabilir. Çünkü burada hem beyaz ten detayı var hem buğday ten var. Her iki tenin de aslında farklı farklı kişiler dinliyorsa uyumlanabilirsiniz. Çok hoş olduğunu düşünüyor. Yine kadın dinleyiciler, burada bir göğüs dekolteli bir şey giyiyorsanız göğüs yapınızın çok biçimli olduğunu düşünüyor. Eğer dinleyenler erkekse de sizin yine e, boy olarak aslında çok aşırı uzun boylu olmasanız bile çok kalıplı, kaslı bir vücut yapınız olabilir. E, ya da dediğim gibi çok uzun boylu olmasanız bile yine de vücut yapınızın aslında e, çok sağlıklı durduğunu düşünüyor olabilir. Ve bu da bu sağlıklı ve e, kaslı duruş bu kişinin hoşuna çok gidiyor olabilir. Şimdi ben burada e, aslında kendi bedeninin farkında, kendisinin farkında ve ona göre giyinen insanlarda görüyorum. Dönem dönem dediğim gibi kendinizi çok belli etmeseniz de aslında kendinizi bazen belki de çok gösteren kıyafetler giyiyorsunuz ama bazen bol kıyafetler, bol kıyafetler de giyiyorsanız eğer bunun da size yakıştığını ama daha fazla merak uyandırdığını da düşünüyorlar. Burada bir aslında renkli giyinen kıyafet Yani biraz daha çocuksu, renkli giyinen arkadaşlar da varsa eğer bunun da size çok uygun olduğunu ve çok yakıştığını düşünüyor. Renk detayı çok fazla geldi. Özellikle yeşil rengi e, seviyor olabilirsiniz veya yeşil rengi size çok yakıştığını düşünüyor olabilirler. Kırmızı rengi çıkmış. Yine burada bir pembe detayı da var. E, canlı renkler ve mavi ilk başta gördüğüm renkti. E, size çok yakıştığını düşünüyor olabilirler. Ya bu kişi sizden çok ilham alıyor arkadaşlar. Sizi her gördüğünde her halinizde dediğim gibi çekilen, vurulan insanlar var. Hatta bazen de e, sizin e, belki diyelim ki bir yerinizi beğenmiyorsunuz ama onu o kadar güzel kamufle ediyorsunuz ki ve o kadar hoş şeyler giyiyorsunuz ki giydiğiniz her şeyin de çok klas durduğunu veya çok hoş durduğunu, sizin üzerinize yakıştırdığınızı, enerjinize uygun kıyafetler tercih ettiğiniz için de bunun sizin tarzınıza çok uygun olduğunu, yani burada ben hissettiği ruhunun dışında farklı bir şeyle giyindiğinizi düşünmemiş bu arkadaşlar. Siz ne hissediyorsanız onu o şekilde de yansıtıyorsunuz. E, ve bunu da bu kişiler düşünüyor. Ama ben her halükarda her halinizi eğer ev halinizde gördüyse bu kişiler o halinizi çok beğeniyor. E, çok bakımlı hallerinizi de görmüş olabilir. Bu halinizi de beğeniyor. Yani en salaş halinizden en klasik halinize kadar bu kişiler deneyimledi ve gördüyse her halinize çok yakıştığını, çünkü sizin ruhunuza uygun olan neyse onu yaptığınızı görüyorlar. Çiçek de çok güzel çıkmış. Burada çok güzel çiçekler var. Eğer böyle bir elbiseniz de varsa çiçek motifli, bunun da size çok yakıştığını, hatta çiçek kokulu bir parfüm kullanıyorsanız koku da çok e, baskın çıkmış. Burada çok hoş bir kokusu olan, kendine has bir kokusu olan kişiler de e, olabilirsiniz. Bunu da size daha önce belki de söylemiş bile olabilir. Bu kişi ne yapacağını şaşırıyor, size o kadar beğeniyor ki o beğenmeyle beraber e, size belki de bazen çok saçma bir şey söylüyor olabilir. Hatta size yani ne alaka şu an bunu niye söyledin dediğiniz noktada aslında bu kişi sizi aşırı beğendiği zaman biraz saçmalayan bir tarafı da olabilir arkadaşlar. Hatta ne yapacağını bilemeyen bir hali bile olabilir çok beğendiği zaman. Size ufak bir şey veriyor, bir hediye veriyor olabilir. Bazen saçmalıyorsa bilin ki sizi çok beğenmiştir o, o ara. O yüzden saçmalıyordur. Ben bu seçen arkadaşlar bakımlı insanlar olduğunuzu da gördüm bu arada. Bu da bir ufak detay olarak gelebilir. Peki size gelen mesaj neymiş? Toprak beşlisi geldi. Yoksunluk, kaygı, ups düştü. Aslında bu destenin enerjisini ben hiç bunu hissetmemiştim ama demek ki böyle bir mesaj vermiş arkadaşlar. Yoksunluk, kaygı ve yardım enerjisi size meleklerden gelen mesajdı. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekilde. Eğer uyumlandıysanız yorumlar kısmını belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalımı takip ederseniz de yine çok mutlu olurum. Tabii ki nasıl arzu ederseniz. Hemen bu desteği toparlayıp ikinci desteğe geçeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, şimdi şunu alalım. İkinci desteğe, yani bunu seçen arkadaşlarla açılıma devam edelim. Bakalım bu kişiler sizinle ilgili dış görünüşünüzü, fizik yapınızı nasıl buluyorlar? Tılsım Kraliçesi, Asılan Adam, Değnek Kraliçesi, Kader Çarkı, Değnek Yedilisi, Bu kendisini attı. Bilinç. Biz dünyayız. Anlayış. Geçmiş yaşamlar. Atılım. Bu kişi sizi görür görmez çok eskiden beri tanıdığınız birisiymiş gibi düşünmüş olabilir. Sizi bir yakınına benzetmiş olabilir. Böyle bir şey söylemiş olabilir. Bu ufak bir ayrıntı. Sanki çok uzun zamandır tanıyormuşum gibi bir his aldım sizden demiş bile olabilir hatta. Açgözlülükten öte, minnettarlık, merkeze kalmak, Kılıç Kralı, ermiş, Tılsım Kralı, ölüm de geldi. Bir tane de mesaj alalım size meleklerden. Bunu da en son açılımın sonunda söyleyelim. Evet, bakalım sizi fizik yapınız, dış görünüşünüzle ilgili ne düşünüyorlar. Şimdi ben burada e, çok net bir turuncu detayı gördüm arkadaşlar. Sarı detayı. Eğer bu tarz e, bir renk kullandıysanız daha önce bu rengin size çok yakıştığını direkt söylüyorlar. Şimdi burada hem tılsım enerjisi hem değnek kraliçesi. Yani iki farklı dişil enerji geldi. E, Boğa, Başak, Oğlak, Aslan, Yay, Koç enerjisi var arkadaşlar. Çok net iki enerji geldi. E, dişil taraflarda, eril taraflarda hava enerjisi veya yine toprak enerjisi olabilir. Yani ikizler, terazi, kova, oğlak, boğa, başak. Şimdi bu kişiler sizi nasıl düşünüyor? Bu kişiler sizi e, aslında çok oturaklı giyindiğinizi düşünüyorlar. Ama siz çok oturaklı, belki sade kıyafetler giyinmek isteseniz bile sizin çok çekici olduğunuzu düşünüyorlar. Yani ben burada ama e, kıyafetten ziyade sizin yaydığınız auranın, auranın <laughs> söyleyemedim, auranın böyle olduğunu düşünüyorlar. Yani siz belki çok sade giyinen insanlarsınız. Belki tek tip giyiniyorsunuz ama sizin taşıdığınız kıyafetlerin bir şekilde aslında belki yürüyüşünüz, belki bakışınız, sanki ben burada biraz da edanın böyle olduğunu, yani hoş bir edanız var diyor. E, hoş böyle oturması, kalkması, yürümesi, neyi giyerse giysin öyle bir endamı, öyle bir özgüveni var ki belki siz bunun farkında bile değilsiniz ama bu kişi sizi bu şekilde tanımlamış. E, ve bana çok çekici geliyor diyor. Hatta e, kadın bile olsanız bana çok karizmatik geliyor diyor arkadaşlar sizin için. Siz bu kişiye böyle çok karizmatik, çok ulaşılmaz, kendinin çok farkında ama çok da böyle e, kendisine baksa ve bakmasa dahi bir şekilde dikkat çeken, bir ortama girdiğinizde bütün dikkatlerin sizin üzerinize çekildiğini ve bunun için ekstra bir çabanız olmadığını, sadece kendinizin çok farkında ve özgüvenli bir enerjiyle bunu yaptığınızı, hatta ben burada bir anlayış kartı ve kuş temasıyla beraber geldiği için de Ses tonunuz belki bu kişi çok çekici geliyor olabilir. Yani siz bir konuşuyorsunuz, bir ses tonunuz var. Sanki böyle bu insan diyor ki o sabaha kadar konuşsun, ben onu dinlerim. Ben burada çok hem belki de ses tonunuzu evet kesinlikle çok beğeniyorlar. Hem de bu kişiye karşı olan aslında sahiplenici tavrınız. Bu kişiye yani bu, bu kişiye aslında çok güzel karakter özelliklerinden bahsettim. İyi bir dinleyici olabilirsiniz. Karşınızdaki insana değer verip bunu hissettiren ama bunu yaparken de ölçülü olabilen bir insan olduğunuzu düşünüyor. Güzel bakan, güzel düşünen, güzel tavsiyeler veren, hatta size e, çok fazla yoğun düşünceli bir haliniz olduğunu düşünmüş. O yüzden çok mantıklı taraflarınız olduğu için belki de e, size gelip akıl danışan insanların çok fazla olduğunu, hatta bu kişi bile belki size dönem dönem e, tavsiye almak istemiş olabilir. Çünkü sizin mantıklı ve aslında olaylara objektif bir bakan bir bakış açınız olduğunu düşünüyor. E, o yüzden de etrafınız tarafından aslında öyle bir çabanız olmasa bile çok sevildiğinizi, insanların size bir şekilde aslında karakter yapısı olarak hem dış görünüş olarak saygı duyduğunu e, ve sizin bu anlayışlı taraflarınız ama yeri geldiğinde de aslında o özgüvenli taraflarınızı gösterdiğinizi ve insanlara yön verebilen kapasitenizi de çok sevmiş. Ve bir şekilde bu kişiye harekete geçen taraflarınız var. Ve bunu nasıl yaptığınız konusunda diyor ki evet dış görünüşü beni çok zaten etkiliyor ama o onun duruşu ve aslında sergilediği tavır beni daha fazla onunla çekim duymamı sağlıyor diyor. Hatta sizin gibi insanı tanıdığı için kendisini çok şanslı ve çok mutlu hissediyor. Ben bu deste seçenlerde merkeze kalma kartı da gelmiş. Bakar mısınız? Çok güzel. Siz kendi merkezinizdesiniz. Aslında etrafınızda bir sürü insan var. Ama siz kendinize odaklanmışsınız. Yani bu kişi olsun veya olmasın. Bu kişi diyor ki ben olayım veya olmayayım. Etrafında isterse binlerce insan olsun ve binlerce kişi bu kişiyi beğensin. O yine de kendi istediğini, kendi yaptığını ve kendinin aslında e, kendi kendine yön verebiliyor. Etrafındaki hiç kimseden etkilenmiyor. E, ne kadar ilgi de görse, ne kadar beğenilse de beğensin. Aslında bu konularda çok da fazla şımarmadığınızı, hatta bunlara çok da fazla ihtiyaç bile duymadığınızı, çünkü kendinizin çok farkında olduğunuzu ve en çok da aslında kendinize yatırım yaptığınızı düşünüyor. Çok güzel bir enerjiyle geldiniz arkadaşlar. Takdir ettim gerçekten bu desteği seçen arkadaşlar da. Çok güzel bir imaj çizmişsiniz. Çok bilgili, olgun bir enerjiniz, ağır bir tarafınız da var. Yani böyle e, size birisi bir şey yaptığı zaman bu kişi böyle düşünüyor. E, birisine size bir şey yaptığı zaman bir oturup düşünmesi gerekir bir eylemde veya bir şey söylerken. Çünkü siz oturaklı insanlarsınız. Öyle herkes de çok rahat kendi hayatınızı merkezine almıyorsunuz. E, uzaktan bir gözlemliyorsunuz. Hatta bu deste seçenlerde ben iyi bir gözlem yeteneği olduğunu düşünüyorum. Uzaktan bir bakıyorsunuz e, ve ona göre hayatınıza birisini alıyorsunuz veya almıyorsunuz ki ben daha çok aslında bu destede de zor insanları hayatınıza aldığınızı, dahil ettiğinizi görüyorum. Sadece karşı cins için söylemiyorum. Her türlü ilişki için, yani arkadaşlık ilişkisi de olabilir. Önce bir gözlemleyip, önce bir bakıp Gerçekten e, sizin hayatınıza e, gözlem yaptıktan, iyice bir inceledikten sonra birisini aldığınızda, ama bunun çok, genellikle de bu duruma çok da fazla aslında ihtiyaç duymadığınız, yani sizin kimseye ihtiyacınız yok aslında. Kendi merkezinizde gayet de mutlusunuz. Bazı farkındalıkları sağlamışsınız, yakalamışsınız hayatınızda. Dediğim gibi burada olgun bir enerji var. Kendinizi çok güzel geliştirmişsiniz, yetiştirmişsiniz. Sizin neyin iyi geldiğini, neyin iyi gelmediğini, insanların size hangi amaçla yaklaştığını, sizden ne beklediğini, ne talep ettiğini çok iyi anlıyorsunuz. Ama en önemlisi siz size neyin iyi geldiğini çok iyi biliyorsunuz. O yüzden de eğer bunu sağlayan, bunu verebilen kişi aklınızdaki kişi ise o kişiyi de hayatınıza alabilirsiniz. Ama değilse çok net tavır var burada. Benim kriterlerim bu. Ben kendime önem veriyorum, değer veriyorum. Eğer benim bu şekilde olmamı kabul edip bu şekilde yaklaşırsan evet hayatımı alabilirim. Ama çok da aslında ihtiyaç duymuyorum denilen bir nokta var. Aç gözlükten öte kartı. Burada e, ben sizin o da benim olsun, bu da benim olsun, herkes de beni sevsin bir enerjisinde kesinlikle olmadığınızı düşünüyorum. Ve bu kişi de bunun çok farkında zaten. Sizin boş vaatlere, boş sözlere, yapılmayacak hatta e, sadece laf olsun diye söylenen hiçbir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Ne boş iltifata ihtiyacınız var, ne sizi etkilemek için söylenen yalanlara ihtiyacınız var. Sizin gerçekten samimi duygulara, samimi niyetlere ihtiyacınız var. Bunu sağlayan insan olursa hayatınıza alıyorsunuz. Onun dışında kimsenin sizi manipüle etmesine izin vermiyorsunuz. Siz de kimseye manipüle etmiyorsunuz. Gereksiz ümit de kimseye vermiyorsunuz. Çok güzel anlattı sizi. Yani dış görünüşten ziyade o kadar güzel karakter özellikleri bahsetti ki. Ama tabii konumuz dış görünüş. Ondan da hemen bahsedeyim. Şimdi e, ben burada çok zarif bir el ve bilek yapısı görüyorum. Bunu çok beğenmiş siz de. Hoş bir e, ayak detayı da çıkmış arkadaşlar. Bilek, ayak detayı. E, bu noktada çok zarif olduğunuzu e, ve alımlı olduğunuzu düşünüyorlar. Ben çok güzel bir sağlam bir iskelet yapısı ve düzgün bir iskelet yapısı gördüm. Bunu çok beğeniyorlar. Onun dışında burada hem kısa saç detayı gelmiş hem uzun saç detayı gelmiş. Eğer saçlarınız kısaysa bunu da çok beğeniyorlar. Bir kısım içinde saçlarınız uzun ve dalgalı da olabilir. Bunun da çok hoş bir hava kattığını düşünüyorlar. Ben burada çok güzel bir göz detayı gördüm. Ee, bakışlarınız çok net ve keskin olabilir. Ee, ve kendi duygularınızı, bakışlarınızı çok güzel karşı tarafa aktarabildiğinizi düşünüyor. Eğer öfkeliyseniz bunu çok güzel yansıtıyorsunuz. Eğer mutluysanız bunu çok güzel gözlerinizdeki bütün o duygu geçişlerini anlamak bu kişiyi çok memnun ve mutlu etmiş ve bunu da size çok çekici buluyor. Yani ben çok karizmatik bir yüz ifadesi, bakışlar görüyorum. Özellikle eğer buna, e, pardon buna derken yani bu kişiye E, bir noktada sinirlenip eğer çok net ve keskin bir bakış attıysanız bu kişi bu sizin bu bakışınızı unutamıyor. Çok güzel geldi. Onun dışında e, şık ve sade kıyafetleri size çok yakıştırıyor arkadaşlar. Bence böyle de giyiniyor olunabilir. Şık, sade, e, yerine göre giyinen e, kıyafetler var. Hatta çok da fazla ben burada e, dekolteli kıyafetlerden ziyade e, zaten vücut hatlarınız çok belirgin ve düzgün olduğu için bunu giymeseniz bile zaten kıyafetleriniz sizin vücudunuza çok hoş e, durduğunu düşünmüş. Eğer beni dinleyenler erkeklerse ve siz bir erkek için dinliyorsanız bu kişinin vücut yapısı, heybetli oluşu, hatta bir miktar belki uzun boylu da olabilir. E, kaslı, kaslı olabilir. Bunu da çok beğeniyor olabilirsiniz. Yine erkeklerde hafif bir keri sakal varsa bunu da çok yakıştırıyor olabilirler size. Evet, ben böyle gördüm arkadaşlar. Çok güzel anlattı sizi. Peki size gelen mesaj neymiş? Aa, iki farklı desteğe de iki aynı enerji geldi. Çok ilginç. Toprak beşlisi geldi. Bugün demek ki kolektifin alması gereken mesaj bu. Yoksunluk, kaygı ve yardım. Siz kendinizi eğer şu anda böyle görüyorsanız aklınızdaki kişiler sizi hiç böyle görmüyorlar. Belki de bugün mesajı budur. E, bunu duymanız gerekiyordur. Eğer özgüvenin eskisi kadar yok, ben kendimi çok fazla beğenmiyorum diyorsanız bunun tam tersini düşünüyor aklınızdaki kişiler. Evet, bu desteğiyle ilgili yorumum bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalımı takip edip abone olursanız da yine çok sevinirim. Ee, bana bir katkınız olmuş olur. Tabii ki nasıl arzu ederseniz. Instagram hesabından da bireysel danışmanlık almak isterseniz yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.